Merhabalar herkese, ben Kahve Masası'ndan Levent Öncü. Bugün Cafelat Robot manuel espresso makinesini inceliyoruz. Manuel espresso makineleri son zamanlarda popüler olmaya başladı. Aslında sadece espresso makineleri değil, manuel kahve demleme ekipmanları gitgide popüler olmaya başladı. Çünkü biraz daha ulaşılabilirler ve ticari olanlara göre iyi e, rakip olabiliyorlar. Bunlardan bir tanesi de Cafelat Robot espresso makinesi. Bugün Cafelat Robot'la neler yapabilirsiniz, özellikleri nedir, beğendiğim yönleri, iyileştirme gereken yönleri nelerdir, bundan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Cafelat Robot manuel bir espresso makinesi ve size ticari makinelerin kalitesine yakın espresso vermeye yarayan bir alet. Tabii her şeyi doğru yaparsanız. Cafelat Robot neden çok konuşuluyor? Bir tanesi bunun estetik yanı. Yani tasarımı diğer ekipmanlardan çok farklı. Gördüğünüz gibi robota benziyor. Ayakları, kolları, kafası, <laughs> gövdesi gibi. Gerçekten çok estetik ve güzel düşünülmüş bir ekipman. Elle yapılıyor. Yani bütün son aşamada fabrikada elle üretiliyor. Parçalar elle birleştiriliyor. Bu yüzden üretim adetleri de kısıtlı. Yine bakarsanız retro bir e, tasarımı da var. Retro renkleri de mevcut. İşte yeşildir, kırmızıdır, mavidir. Farklı renk seçenekleriyle de geliyor. Bendeki ürün buradaki beyaz krem arası bir renk ve ben gerçekten beğendim diyebilirim. Bu modelin üstünde bir tane basınç göstergesi var. Bu çok önemli. Neden? E, manuel espresso makineleri size aslında basınç profilleme yapma imkanı sağlıyor. Bu da ne demek oluyor? Aslında düşük basınçlarla e, bir ön ıslatma, pre-infusion yapıp ardından istediğiniz basınca çıkarak belli saniyede orada tutarak espressonuzu alma imkanı veriyor. Bu da normalde çok pahalı ticari makinelerde bulunan özellik. Fakat burada bu manuel makine ile bunu yapabiliyorsunuz. Manuel espresso makinelerinin avantajı bu. Yani doğru yapıldığında güzel çıktılar verebiliyorlar. Yani şöyle özetleyeyim. Yine YouTube'da bununla ilgili de bir video atmıştım. iki bardağı on saniye tutup pre-infusion yapıp ardından sekiz dokuz bara çıkarıp kademeli olarak altı bara kadar düşürerek espressonuzu alabiliyorsunuz. Yani bu aletlerle bunu yapabiliyorsunuz. Bir de güzel yanı paket içeriğinden conta seti çıkıyor yedek parça olarak. Biliyorsunuz contalar zamanla eskiyebiliyor ve yırtılabiliyor. O yüzden böyle bir şey düşünülüp içine konması gerçekten iyi bir şey. Ve yedek parça olarak da bu kauçuk conta seti yanında geliyor kutu içeriğinde. Şimdi hemen ürünün parçalarını tanıyalım. Hangi parçalardan meydana geliyor ve nasıl kullanılıyor bundan bahsedeyim. Bu gördüğünüz ana gövdesi, burada gördüğünüz basınç göstergesi. Buradan basıncı okuyorsunuz. Kırmızı ile beraber optimum nokta belirlenmiş. E, tabii siz farklı basınç değerleri kullanabilirsiniz. Altında bir silikon e, kaymasını önleyici bir parça var. Kollar bu şekilde açıp kapatılıyor. Yine bir tamper var e, kahveyi tamplamak için. İnce tabanlı bir tamper.
Sepetimiz elli sekiz milimetre, yani ticari makinelere benzer bir sepet var. Gayet başarılı bir sepet fakat burada birazcık uzunca, biraz uzun bir sepet. Yine portafiltrenin diğer bir parçası burada tutucu. Sepeti içine koyuyorsunuz ve sonradan kahveyi ekliyorsunuz. Bu şekilde ürüne takıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi arasında boşluk var. Bu da iyi bir şey çünkü ısı kaybını engelleyecektir bu. Isı kaybını daha da azaltacaktır. O yüzden birebir temas olmaması, kütlenin az olması bizim için iyi. Çünkü bu makinelerde ısıtmak büyük sorun ve, e, bunu kolaylaştırıyor. Ardından kahvenizi koyduktan sonra burada tamp yapıyorsunuz ve shower screen'i koyup robota yerleştiriyorsunuz. Burada bir de, e, double shot alırken kullanabileceğiniz bir parça var ama ben bunu kullanmıyorum. Çünkü, e, naked portafiltreden akışı görmek hem eğlenceli hem zevkli hem de eğitici oluyor. Ürünün, e, portafiltresi nasıl takılıyor? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle robotun kolunu havaya kaldırmanız gerekiyor bu şekilde. Kaldırdıktan sonra ise portafiltreyi orta kısımdan çok hafif koyarak yukarı kaldırıp birazcık şöyle yukarı bastırıp çeviriyorsunuz ve kilitleniyor. Birazcık bol duruyor ama bu sizi korkutmasın. Bastırdığınızda zaten bir sıkıntı olmuyor. Çıkarırken de yine orta noktaya getiriyorsunuz ve birazcık şöyle aşağı eğiyorsunuz. Şu şekilde aşağı eğiyorsunuz dışarı doğru ve öyle çıkarıyorsunuz. Yoksa bu üstteki kısım sepet içeride kalabiliyor. Burada pistonla birleştiğinde. Tekrar göstereyim. Koyuyorsunuz orta noktadan birazcık yukarı kaldırıp şöyle sağa doğru çekiyorsunuz ve burada kilitleniyor. Bu şekilde demlemenizi yapıyorsunuz. Ardından çıkaracağınız zaman yine yukarı getiriyorsunuz. Şöyle hafifçe eğerek çıkarıyorsunuz. Ben ısıtırken şöyle bir yöntem kullanıyorum. Ee, kettle'ımın kapağını çıkarıyorum. Siz de istediğiniz gibi elinizdeki kettle'a göre yapabilirsiniz. Ben şu, e, Ikea'nın bir tane, e, server'ının kapağını koyuyorum ve ardından da bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Ve buharla hem sepeti hem de portafiltreyi ısıtmaya çalışıyorum. Siz de yine kettle'ınızın buhar çıkışına parçaları koyarak ısıtabilirsiniz. Çünkü, e, ısıtmak önemli. Suyum kaynarken ve portafiltrem ısınırken ben de, e, öğütüme başlamak istiyorum. E, Comandante sekiz klik kullanıyorum ve Motordante ile öğütüyorum. Portafiltrem ve sepetim ısındı. E, yine kahvemi de öğüttüm. Hemen, e, ilk yaptığım şey kahveyi sepete almak oluyor. Ardından biraz, e, bir sallıyorum. E, yine, e, bu W D T varsa, bir distribution tool'unuz varsa elinde kullanabilirsiniz. Ben, e, bir öğütücümün temizleyicisinin fırçasının arka kısmını kullanıyorum. Gayet de işe yarıyor. Topaklanmaları bu şekilde engelleyebiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra hafifçe düzlüyorum. E, maalesef tam düz olduğundan emin olmak biraz zor. Çünkü, e, Bu tamper e, birazcık kısa kalıyor. Bunu bu şekilde koyuyorum önce. Şöyle bir çeviriyorum hafif. Ardından iki parmağınızla bu şekilde bastırıyorsunuz ve tamperi kullanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kahvemiz şu anda hazır. Ardından yaptığınız şey buradaki shower screen'i koyup iki parmağınızla bastırmak. Ve buradan sonra içine e, direkt kaynar suyu ekliyoruz ve hemen e, sonra da espressomuzu almaya başlıyoruz. Şimdi portafiltreye doğrudan kaynar suyu koyuyorum. Bir parmak kalana kadar doldurdum. Gördüğünüz gibi biraz da bekledim. Ona rağmen şu anda sıcaklık doksan iki doksan üç derece ki e, videoyu çekerken beklediğim için portafiltre aslında soğudu. Yani gayet iyi bir e, demleme sıcaklığı diyebiliriz. Suyumu koydum. Kahvemi de koydum. Şu anda on altı gram kahveyle yapıyorum. Çıktı olarak da bire iki buçuk yani kırk gram gibi bir şeyi hedefleyeceğim. Şimdi e, bastırmaya başlıyorum. İlk önce evet iki bar pre-infusion yapıyorum. Bir sekiz on saniye kadar, yani hafiften akış gelene kadar. Şu anda bekliyorum. Evet, birkaç damla düştü. Şimdi sekiz bara arttırdım. Şu anda sekiz bardayım. Birazcık da zorluyor. Demek ki ince çekmişim. Zaten akışın daha gelmemesinden de belli. Şu anda arttırdım yine birazcık basıncı. Amacım bire iki buçukla kırk gram civarı, kırk iki gram civarı bir çıktı alabilmek. Ve şu anda sekiz barda tutmaya devam ediyorum. Şimdi yedi bara indirdim. Ve burada tutmaya çalışıyorum. Şimdi altı bara indirdim. Ve kademeli olarak altı bar ve şimdi birazcık da beş barda tutup şu anda demlemeyi bitiriyorum. Şu anda demleme bitti. Espressomuzu aldım. Tartıp buna da bakacağım. E, çıkarırken şöyle bir püf noktası vereyim size. Altına sığabileceği bir bardak koyun lütfen. Ve ardından tekrar çok e, zorlamadan hafif bir şekilde suyun çıkmasını bekleyin. Bu da temizlerken size kolaylık sağlayacaktır.
Evet, şu an portafiltrede kalan suyu da boşalttım ve dediğim gibi hafifçe alta bastırarak bunu çıkarıyoruz. Şu anda espressomuz tamam. Espresso çıktığımız burada. Ee, gördüğünüz gibi krema var. Yine katmandan da görebildiğiniz gibi, e, güzel bir espresso olmuş ve ben bunu tarttım. kırk bir gram geldi. Yani başarılı bir demleme yapmışız. Evet, espressomuzu demledik ve ben, e, buraları temizledim. Tekrardan kamerayı açtım ve hala krema üstünde duruyor. E, kırk bir gram bir çıktı elde ettim. Yani bire iki buçuğa yakın, e, bir çıktı elde ettim. Hemen tadına da bakıyorum. Yani daha önceden de denediğim bir kahve. Null'un Guatemala Mom Espresso kavrumu. Yine, e, dengeli güzel bir kahve olmuş. Güzel bir espresso almışız. E, dediğim gibi ben bu, e, Cafelat Robot'un çıktılarından memnun kaldım. Gayet, e, doğru yapılırsa güzel çıktılar verebiliyor. Isıtması da kolay. O yüzden, e, avantajlı bir alet diyebilirim. Eğer espresso harmanları ya da robusta katılı harmanları alırsanız kremayı çok daha fazla görebilirsiniz. Fakat ben genelde nitelikli kahve ve açık kavrumlar tercih ediyorum. Eğer böyle kahvelerle espresso yapmak istiyorsanız ya biraz daha sıcaklığı yukarıda tutmanız gerekiyor ya öğütümü biraz daha inceltmeniz gerekiyor. Yani bir ön hazırlık süreci daha çok gerekiyor. Tabii daha lezzetli oluyorlar ama biraz daha uğraşmanız gerekiyor. Onun dışında süreç gerçekten kolay, iş akışı çok kolay. Basit bir şekilde espressonuzu yapabiliyorsunuz. Peki benim robotla ilgili beğendiklerim neler ve iyileştirme önerilerim neler? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Beğendiğim şeyler iş akışı çok kolay, kullanımı çok kolay ve basit. Ee, arda arda shot da alabilirsiniz. Eğer kahvemiz hazır olsaydı burada hemen bunu lavaboda temizleyip ikinciyi koyup alabilirdik. Çok büyük bir hazırlık gerektirmiyor. Bu yönden de avantajlı diyebilirim. on iki ile yirmi gram arası kahve kullanabiliyorsunuz. Yani size double shot alma imkanı tanıyor. E, lungo da alabilirsiniz. Gerçekten bu yönden başarılı. Dediğim gibi iş akışı da çok kolay. Yani proses de çok kolay ve kullanımı kolay, güzel bir alet olmuş. Çok detaylıca düşünülmüş. Bu belli oluyor. Peki iyileştirme önerileri neler? Biraz da bundan bahsedeyim. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Her yerde duyuyorsunuzdur. Bu ayak aralığı birazcık dar olduğundan dolayı tartılar maalesef sığmıyor. Yani elimde Kaan tartı var. Bu çok kullanılan tartılardan bir tanesi. Bu bile sığmıyor. Daha küçük olan tartıları eve sığdırabilirsiniz ama genel kullanılan işte bu tartı, Hiroya, Akeya ya da Timemore vesaire tartıları koymakta zorlanabilirsiniz. O yüzden farklı bir tartı gereksinimi olabilir. E, ben bir yerden sonra tabii ki de kullandığım bardak aynı olduğundan dolayı çıktıyı ayarlayabiliyorum. Böyle biraz tecrübeyle, e, aşinalıkla daha kolay süreci yönetebiliyorsunuz. Ama tartı koymak isterdim. Ancak bu şekilde Çapraz olarak koyup e, demleyebiliyorum. Çapraz koymazsam eğer sığmıyor. Bu birinci iyileştirme önerisi. E, ikinci iyileştirme önerisi, buradaki basınç göstergesi okuması birazcık zor olabiliyor. Neden? E, zaten böyle tutarsanız eğer e, tek yapmanız gereken şey yaparken şöyle biraz öne eğilip okumak ki genelde kullanımı böyle. Yani robotu kullanıyorsanız robotun e, basınç göstergesi dışa bakacak ve siz yaparken şöyle e, okumanız gerekiyor. Yani kafanızı eğerek buradan okumanız gerekiyor diğeri. En rahat kullanımı bu şekilde. Çünkü bu şekilde yaparsanız da e, böyle basmak çok zor. Çünkü oturarak basamıyorsunuz. Robotun sizin bel hizanızda kalması gerekiyor. O yüzden bu basınç göstergesi e, birazcık dönseymiş, yani şöyle hafiften yukarı doğru baksaymış, belki kullanımı biraz daha rahat olabilirmiş. Tabi bu da dediğim gibi aşinalıkla çözülecek şeyler ama basıncı görmek isterseniz eğilip e, kullanmanız gerekiyor. Yani robotun kullanım şekli e, böyle. Bir de e, şöyle bir şey var. Burada gördüğünüz sepet e, birazcık derin. Derin olduğu için de normal espresso makinelerinde yaptığımız gibi bir tamp kolaylıkla yapamıyoruz ya da düzleme. Çünkü gelen tamper de birazcık kısa kalıyor buna göre. Ee, biraz farklı bir hissiyatı var. Yani tamper biraz daha uzun yapılabilirmiş. Ee, böylelikle daha rahat bir kontrol sağlanırmış. Ee, bu da başka bir iyileştirme önerisi. Tabii yanında tamper gelmesi ise büyük bir artı. Yani tamperinin ve silikon e, conta setlerinin gelmesi büyük artı. Fakat bunun yanında dediğim gibi biraz daha uzun bir tamper olabilirmiş ki size daha rahat bir e, imkan versin. E, bunun dışında da benim aklıma gelen başka bir iyileştirme önerisi gelmiyor. Gayet zekice tasarlanmış, e, güzel bir alet diyebilirim. Son olarak bahsetmek istediğim şey de robotu isterseniz sepetin içine kağıt filtre koyarak da kullanabiliyorsunuz. Yanında kağıt filtreleri çıkıyor. Ben kullanmadım. Yani shower screen'in altına kağıt filtre koyarak da kullananlar var. Bunun da amacı ne? Aslında kahvenin yüzeyinin daha eşit bir şekilde ıslanmasını sağlamak ve espresso demlemeye hazırlık sürecini biraz daha düzeltmek. Bununla ilgili Scott Rowan'ın da yine yorumları ve bilgileri mevcut isterseniz. Ben kullanmadım ama kullanırsanız da ilk başlarda daha rahat edebilirsiniz. E, fiyatı evet rakibine göre biraz pahalı. Yani Flair'e bakarsak Flair'e göre daha pahalı bir fiyatlandırması var. Ama verdiği çıktı açısından gayet keyifli ve kullanımı basit bir ürün olmuş. İncelemeyi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kahve Masası her perşembe günü saat dokuzda canlı yayınlarla sizlerle. Kahve Masası YouTube kanalımıza abone olarak da bizi destekleyebilirsiniz. Yine Teyyar'den Kahve ve Pepuk Kahve Instagram hesaplarından da bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.